Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Salih yüzünden hesap değiştirmek zorunda kaldık. Evet. Değil mi Salih?
Ben yapmadım.
Senin yüzünden.
<laughs> Yo. Hepsi yalan.
Salih dedi, Alperen git dedi, koyu moda al dedi, gösterdi. Aha bu Lotgung'a bastım, sonra bur- buraya bastım, hesap gitti. Değil mi Salih?
Hırsız. Yani hırsızlık yap.
Yani beni eklemek için işte şunu şunu yaz. Aa, dur. Bak iki tane oyun denetmeni yazıyorum. Şaka tabii ki. Aha, şimdi şu şuradaki yazıyı yazın arkadaşlar. Arkadaş ekleme yerine beni ekleyin. Jailbreak'le de hepinizden on K alırım ona göre.
Abi bana istek at, ben kabul edeyim. İsmimi söylüyorum.
Tamam.
Dur.
Filmi söylersin sonra. Şimdi şöyle bir karakterimizi tekrardan yapacağız yahu. Salih. Salih.
Abi.
Salih.
Abi.
Ne oldu?
Mutlu musun yaptığında?
Yayını büyütemiyorum.
Mutlu musun?
Evet.
Mutluymuş ya çocuğa bak. Ee, şimdi biz nereden bir şeyler alıyorduk ya? Oyun profilden miydi? Neredendi? Profile ya şu tipe bakar mısın? Şu heybetli duruşa bak.
Keltoş.
Kel toş babana koş. Ee, abi sen şu gruptan e, şey yapabilirim aslında. Şey senin gözünü şişiririm grubu vardı. Pardon, hepsi küçüktü ya, tekrar yazacağım. Senin gözünü şişiririm. Aha bu. on dokuz kişi. Join grup. Aha dur, ben de varım burada, dur. Tamam boş ver. Aha Ineos. Ineos kardeşim benim. Sana da istek atacağım.
Ne yaptım be Inius'a? Allah Allah. Neyse. Inius bir şey yaptıysam söylersin artık. Yani yapacak bir şey yok. Neyse. Anam. He... Allah'ım ne günahım.
Ben de dalmışım video izler gibi izliyorum.
Aha. Ha. E ne güzel işte. Of, oyun denetmeni yazıyorum. Senin gözünü şişiririm. Katılmadım mı ya ben bu daha demin gruba? Dur şimdi beni buradan bulacağız. Aha buradayım. Şimdi buradan bütün eşyalarımı alacağız. Soyacağım beni. Kendim soyuyorum. Evet bunu aldık. Dur. Ee, şimdi bir geri gideceğiz. Şöyle. Ne yapıyorum be? Geri gitmiyor. Şşş. Neyse iş başa düştü. Tak şapka. Ne kadar yakışıklı oldum şimdiden. <laughs> Hmm. Gale neymiş? Boyd. Anam dur ne yapıyorum? Salih sesin çıkmıyor. Salih gittin mi?
Yine daldım.
Beni bırakma burada.
Yo. Geri geldim.
Aha burada dur, ten rengi. İnsan gibi olalım. Anam mor giydim. Dur sarı olak. Azra da gelseydi Azra ile çek şey yapardık, çekerdik. Öf ya, karakter yapmak var ya işkence ya. Ben şu gruba katılacağım. Senin gözünü şişiririm. Ne oluyor Salih orada?
Azra
Aha.
da
İyi insan lafının üstüne gelirmiş Azra.
Ne diyordunuz benim hakkımda?
Yok seni çağır.
Alperen'in hesabı gitti.
Salih yüzünden.
Kim?
Ne?
Nasıl gitti?
Boş ver boş.
Videoda görürsün Azra.
Şeyi paylaşmışsın. Brawl Stars hesabın mı?
Yok, aha Roblox hesabım gitti. Şu an videodayım zaten.
Ben de Brawl Stars sandım. Tam görüyorum senin ismini.
Şimdi bir şey diyormuş Azra. Ondan bir şey olmaz. Boş ver.
Ne yapıyorsun sen ya? Kıracaksın sandalyeyi.
Anne böyle oynamayı seviyor.
Başlayacağım ha, öyle oynama mı olurmuş?
Aha dur, tamam katıldım, artık istediğimi yapabilirim.
Ne yapmaya çalışıyordunuz?
Karakterini tekrar
Üf, Salih dedi şu arka planı Alperen siyah yap dedi. Daha güzel oluyor dedi. Ben de tamam dedim. Uğraşıyorduk. Hesap elden gitti.
<laughs>
Çok komik değil mi?
Şu ışığı yakın edin.
Evet, çok komik. Nasıl, nasıl başarabildiniz?
Abi ışığı yak.
Videoda mıydınız?
Aa, videodaydı, videodayız şu an. Karakterimi yapıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Salih'in nasıl şey yaptığını da söyledim zaten. Görüyorsunuz. Duydunuz. İtiraf da etti ben şey yaptım diye.
Ben aradığınızı bazen görmüyorum. Şarjda oluyor hep.
Ben seni arıyorum kaç kere. Ya aslında bunu almasam da olur. Inus zaten şey yapacaktı. Ee, kanala elbise yapacaktı ya bedava. Onu Inus yapacak. Tabi yapar. Ama yapar ya. Anam elbiseyi giyemiyor benim karakter. Hah giydi.
Aynı karakteri mi yapacağım?
Şimdi aynı karakteri yapacağım tabi. Ya şimdi e, şey, aynı karakteri yapmak zorunda da değilim de. Bu karakteri görmeyi özlersiniz. Ondan yapıyorum. doksan dokuz tane de arkadaşım varmış. Mel, bilmem ne, kaos falan. Şimdi aklıma gelenleri söylüyorum.
tekrar uğraşacaksın şimdi.
Yo, daha sekiz dakika olmuş. sekiz dakikada bir karakter yapıyorum. Oh ne güzel dünya. Heh, tamamdır. Son bir şeyim kaldı.
Üstüne bir şey giymen gerekiyor.
Damatlığımı alacağım. Verin bana damatlığımı.
İzliyor musun Azra yayını?
Evet, izliyorum.
Evet. Şunu da takıyoruz. Giy bakalım damatlığını koçum. Ha?
Bu galiba ilk sadece sesli destek.
Evet.
Onlar önemli değil bence.
Yani o kadar önemli değil de gene de şey yapalım biz. Takalım. <laughs> Var ya Salih.
Ha,
Gidiyor alttan alttan ya.
Azra niye gülüyor? Çok mu komik?
değil mi?
<laughs> Bence de. Komik.
Aa, Keltoş hala.
Video oldu işte.
Aynen içerik. <laughs> Salih yüzünden hesabım gitti.
Şok şok.
Başlığını ne koyarsın?
Bu arada Jailbreak'te bana sürekli yardımcı olan arkadaşlarım vardı. Ayaz'dır, Mel'dir, Inuvus'tur, Kaos'tur, bilmem nedir işte herkes bana yardımcı oluyordu. O kişiler bana on K atacak. Urus'u alacağım ben, tamam mı? Tamam mı? Ben Urus'u tekrardan alırım abicim, o arabayı çok sevdim ben.
Alperen,
yüz bin dokuz yüz işte.
bir tane oyun söyleyeceğim sana.
Boşluk B A
C K.
C K.
Evet.
Siyah boya mı? Anlamı siyah boya.
Bak en başta.
Şu.
Evet. Ben de onu oynuyordum.
Hmm. Anladım. Güzel mi?
Yani sayılır.
Aha, benim en sevdiğim oyun bu. Bunda var ya bir silah düşüyor abo. Yani bu arada
Buraya giriyordun.
bir girelim bakalım, Azra istedi. Azra'yı mı kıracağız? Bu ne be? Azra bu ne?
Bilmiyorum ki. Sen benim söylediğim oyuna mı girdin ki?
Evet ki. Bir saniye.
Bu değildi ki.
Dur dur tamam dur. Aha bu bu. Değil mi?
Evet.
Bu.
Evet ki.
Tamam ki. E Salih sana ne oldu? Daha daha nasılsınız? Konuşmayı uzatmaya çalışan dede. Anam dur.
Oh tamam. Oo, kanatlarım varmış burada bir sürü. Bunlar şey mi? Robux mu? Allah sizi var ya bildiği gibi yapsın. Her şey, her şeyi Robux'a bağlamışsınız.
Bekle. Onların oyunu bir bitsin.
Her şeyi Robux'a bağlamışsınız, yemin ediyorum ya. Şimdi pembeyi mi koşuyorlar? He.
Hı hı.
Aa, o kız koşamadı, düştü.
Aynen.
Koşun koşun. Orange diyor, kahverengi var yukarıda.
Aynen ki.
Evet, gidiyor gidiyor kız. Hangi kız düşecek ve o kız düştü. Dın çıkı dın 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 çıkı. Aferin bak kazandın.
Şimdi sen girdin.
Arı kız. Ebu Bekir. Aa, daha değişik bir harita. Tamam dur. Ben ben bu haritada birinci olmazsam benim ismim de Abeden değil.
Abeden Y T X.
Hı.
Abimin adı, adı Abeden değil, ada ben.
Ada ben. Evet geldim. <laughs> Bir de ilk dakikadan düşüyormuşum. Önümdeki kız düştü. Aha Brown. Aha buradasın. Buldum seni Brown. Sadece burada mı Brown var? Yok değilmiş. Ben bu oyunda hareketle çekerim ki adamlara. Aha dur. Aha dur. Au! Bu mu? Ay.
Aa, aa, düştün.
Allah. Aha Noel Baba olacağım ben. Of. Bu. Abi bunları niye koydun ki o zaman? Grubumuza katılan bedava alabilir.
Ben çıkıp bir daha arayacağım. Bekleyin.
Öf ya. Neyse. Videoyu bitirelim Azra. Hadi Salih sen de bitir. Hadi siz bitirin hadi. Dur nereye gidiyorum? Uy. Salih bitir.
Hani birinci olacaktım.
Hadi Azra bitir.
Şey birazcık da onlar birinci olsun dedim. Hadi bitirin videoyu bitirin.
Hı hı.
Gençlerin önünü açalım.
Hayır.
Neden? Sonsuz video mu olacak bu?
Yaşlıyım ben hadi.
Hadi ya biriniz bitirsin.
Hadi bitir.
Benim ağzım yoruldu.
Çekmiyor, çekmiyor.
Abla, abla, abla burayı açtım bak.
Anlamıyor seni, çekmiyor.
Aç kapıyı hadi.
Aha Yunus Emre bitirsin videoyu.
<laughs> Gönderdim.
Yunus Emre videoyu bitir.
Gitti bile.
Yazık.
Çağırayım mı?
Çağır da bitirsin hadi.
Yunus Emre.
Videoyu uzatmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ya. Aha green diyor, green. Greenlerin büyük şehir maceraları. Hepsi düştü ki. Oo bir saniye.
No.
Nereye çıktım ben?
Ne yaptın?
Vallahi bilmiyorum. Bak burada da gizli.
Heh. Geldi Yunus Emre.
Onların tepe... Ha, Yunus Emre. Yunus Emre, Yunus Emre.
Ses ver.
Dedikleri daha ne olabilir ki? Yunus Emre.
Hayır. Yunus Emre utanıyor şu an.
Ya tamam ama konuşma.
Yunus Emre beni tanıdın mı?
Evet.
Ben Alperen abinim ama ünlü olan.
<laughs> Öyle olmaz.
Yok, tanımıyor abi, normal Alperen abiyi tanıyor.
Hadi.
Ne?
Hadi video bitir.
Tamam hadi bitiriyorum.
Ben bitireceğim.
Yunus Emre. Yunus Emre bitir hadi bitir.
Ben bitireceğim.
Bitir videoyu.
Hı hı.
Abone olmayı unutmayın.
Ne demek ı ı. Neyse hadi arkadaşlar bu video da buraya kadardı.
Bir şey.
Birazcık uzattık.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone
Şu e, bir saniye bir saniye hayır hayır bir saniye dur. Şu ismimi bir de son olarak bir tekrardan göstereyim. Eklerseniz beni. Bak jailbreak'teki paralarımı istiyorum ha. Aha bu arkadaşlar ekran fotosu alın gidin yazın. Vallahi bak. Neyse o zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman Yunus Emre niye şarkı söylüyorsun?
<laughs> Söylüyor öyle.
Devam et, devam devam. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.